Evet arkadaşlar.
Dur.
Ailecek gezmeye geldik. Orman havası alalım birazcık da olta atalım diye. Gayet güzel görüyorsunuz. Ormanın derinliklerine doğru iniyoruz.
Yavaş yavaş şey yap bari.
Aşağıda bir havza var.
Dur burada.
Tabi hanım biraz tedirgin. Yollar bozuk olduğu için.
Dur.
Şu şekil.
Ya. Ay,
Gayet güzel.
tamam tut şunu.
Tamam, tutacağım aşkım. Sen oltamı biraz tut.
Ee, çocuk yana kayıyor bu.
Evet. Oltamız. Evet aşkım, yana kayıyor.
Allah'ım ya.
Yavaş yavaş iniyoruz. Panik yapmaya gerek yok canım ya. Evet baba. Babacığım.
Oğlum dursana, şurayı çok güzel yakalıyorum. Dur.
Evet bir dakika.
Dur dur dur.
Tamam yavrum, video çekiyorum şu an. Evet. Gördüğünüz gibi doğanın içinden gidiyoruz. Size şu güzel manzarayı göstermek için biraz daha video çekeceğim. Güzel bir şeyle karşılaşıyoruz şu anda. Bir an önce göle varmak için sabırsızlanıyorum. Evet. Görüyorsunuz meşe kargalarını. Bizim geldiğimizi duydular. Biraz huzurları kaçtı arkadaşların ama.
Gel.
Evet görüyorsunuz. Çok güzel bir atmosferi var buranın. Ailecek buraya gelmeyi seviyoruz. Balık tutamasak da buranın atmosferini soluyoruz biz. Var balık da biz fazla uğraşmıyoruz gerçi. Biz buraya çay içmeye geliyoruz genelde. Ateş yakmıyoruz ama burada gençler ateş yakıyor. Malum etrafı biraz pis bırakmışlar.
Gayet güzel. Evet. Gelmiş bulunmaktayız. Şöyle.
Al.
Evet. Kızım geldik babacığım. Hadi. Bak. Ne güzel. Biraz olta atacağız. Babam. Ne yaptı? Akıllı kızım benim. Evet, görüyorsunuz ufak balıkları. Gayet güzel. Evet. Şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın. Biz biraz çay içelim. Dinleyelim.